Bu bir düşünce ve bu düşünce evliliğin her aşamasında sık sık gelir. Bu evlilik bir hata mıydı? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Keşke evlenmeseydim, acele etmeseydim, şu kişiyle de görüşseydim, şöyle de olsaydı. Bunlar hep gelip giden şeyler. Bu düşünceler hep var. Bu düşünceler bazen bizim zorlandığımızda kaçtığımız yerler. E, acaba o değil bu mu olsaydı, şöyle değil böyle mi olsaydı? Bazen sarsılabiliriz. Ancak bu evlilik bir hata mıydı? Ne kadar işlevsel bir düşünce. Ben her zaman söylüyorum, diyorum ki zihnimizden bir düşünce geçtiği zaman herhangi bir konuyla ilgili hemen şunu yapalım. Bu soru, daha doğrusu bu düşünce benim şu anki bulunduğum duruma katkıda bulunuyor mu? Bir şey sağlıyor mu? Bir katkısı var mı? Bu evliliği ben neden yaptım diye sormaya başladığımızda bunun şu anki bir kriz geçiriyorsunuz belli ki ilişkide o an için bir kriz var. O krizi çözmeye bir katkısı var mı? Oluyor mu olmuyor mu? Bir bakıyoruz. Ne işim var benim burada demeye başladığımız durumda bu sorunun etrafında alacağımız tavır ve düşün tavırlar, davranışlar genellikle işlevsel olmayabiliyor. Bazen de bir şeyi fark etmiş oluyoruz. Bu bazen hızlı başlayan ilişkilerde, bazen de ne kadar uzun sürerse sürsün, ne kadar uzun bir ön başlangıç olsa bile dayanıklılığımız lineer değil, dümdüz değil. Yani bir ilişkide biz çok dayanıklı başladık, ya ne olursa olsun bu böyle dümdüz gider ve sonuna kadar işte ne gelirse gelsin dayanırız gibi bir şey değil. Çünkü insan çok değişken. Bazı durumlarda çok daha dirayetli, çok daha alternatiflere açık, çok daha umuda açık, iyi ihtimallere açık ama bazı durumlarda daha karamsar. Biyolojik etkenler var bunun içinde, ekonomik etkenler var, sosyolojik etkenler var. Birçok şeyle birlikte bu çok değişkenleşebilir ve o an normalde dayanabildiğiniz ve size hiç benim bu evliliğin içinde ne işim var ya dedirtmeyen bir durumda olabilirsiniz. Bazen de son derece dayanıksız ve daha kendinizi zorda hissettiğiniz bir an olabilir. Şimdi anlar değişken, dolayısıyla ilişkinin içerisindeki biz de çok değişkeniz yani. Dümdüz evlendik, bu da böyle geldi. Yani bu ne olabilir? Bu, bu siyasette falan duyduğumuz bir şey bizim. Hani on yıl önce ne söylüyorsam şimdi de aynısını söylüyorum. Ne kadar da istikrarlıyım gibi bir şey. Bir insanın on yıl hiçbir şey öğrenmediğini işaret eden bir şey olsa gerek. O yüzden biz değişimden de trajik bir şekilde korkuyoruz. Evlilik içerisinde eşinizin değişmesinden, evliliğinizin aldığı seyrin değişmesinden, yeni fikirlerden, başka türlü bakmaktan, başka bir şey denemekten korkuyoruz. Çünkü biz aldık ve öyle dümdüz işte böyle aldık böyle de gidiyor gibi veya benim istediğim gibi değişsin gibi bir beklentinin içindeyiz. Çünkü güven duymaya ihtiyacımız var. Benim hani bu evlilikle ilgili bu sarsılmada, bu tarz sorularda kendimize biraz bakmak. Şu an neye ihtiyacım var benim? Belki de konu sadece evlilikle ilgili değildir. Belki gerçekten kendimizin şahsi olarak dinginleşmeye, mola vermeye, Yavaşlamaya, doğayla temas etmeye, farkındalığa, durmaya, bir şeyi değiştirmeye, yeni ritüellere, belki kendisi için iyi gelecek yeni ritüellere ihtiyacı vardır. Çünkü kişisel stres ilişkide olduğumuz her şeye karşı sorular sordurtabilir bize. Neyin, hangi bütünün bir parçasıysak o bütüne dair sorgulayıcı sorular sormaya başlarız. Yani kişisel olarak kötü geçen bir iş döneminiz varsa o zaman da dönüp ben bu evlilikte ne yapıyorum diyebilirsiniz. Bu evlilik hep böyle mi gidecek, ee, hiçbir şey çözemeyecek miyiz diye soruyor olabilirsiniz. Dolayısıyla birçok etkenin de dahil olduğu bir şey ilişki. Bu kadar fazla şeyin dahil olduğu bir veya bir zor bir hastalık geçiriyor olabilirsiniz. İşte o zaman da benzer bir soruyu, derin bir yetersizlik hissediyor olabilirsiniz. İşte tam o oralarda da bu ve bunun gibi evliliğe dair ne oluyor falan dediğimiz yerler olabilir. Trajik değil, geliştirici bir soru da olabilir bazen. Buraya böyle bakarsak burada belki de bu soruyla ihtiyaçlarımı fark edebilirim. Bir şeylerin dönüşmesinin vakti gelmiştir. Ön bir destekleyici motivasyon olabilir. Böyle bir kapı açıyor olabilir. Kulağımıza sert bir şeyleri bitiren, bir devri kapatıp bir devri açan şeyler gibi gelmiş olsa bile belki burayı da işlevsel değerlendirebilmek bizim bilişsel becerilerimizle alakalı, buraya verdiğimiz anlamla alakalı. Hep söylüyoruz, düşünceler gelip geçici ve akışkandır. Hayat başımıza gelenler değildir. Biz başımıza gelenler değiliz. Bazen zorlayıcı düşünceler geldiğinde durmak, bu düşüncelerin akışkanlığını fark etmek çok değerli.